Merhaba, merhaba, merhaba. Bir tane daha bağımsız korku oyunuyla karşınızdayım. Pink Guy. Pink Guy'ı biliyorsunuz, bir meme Pink Guy. Pink Guy'ın korku oyununu yapmışlar. Chat'i ve beni gerdi şu an oyun. Şu neye benziyor ya? Yüz mü? Diş mi bu? Şurada diş eti, burası diş mi falan. Chat'e çok teşekkür ediyorum. Benle beraber e, oldukları için bugün şu dakikalarda. Gerildi. Hepsi gerildi. Hadi bakalım. Dönelim. Göz mü? Göz değil be. Surata benzeyen bir diş gibi bir şey bu bence. Start'a basıyorum. O grafikler çok sağlammış. Diary updated. Tap to check. Tab'a bastık. Where the hell I am? Neredeyim ben? En son hatırladığım e, Filthy Frank, YouTube'da Filthy Frank'i izliyordum. You, dur Türkçe'ye çevireyim. Neredeyim ben? En son hatırladığım YouTube'da Burak Bek'i izliyordum. Buradan kaçmalıyım. Tamam, nasıl kapatıyoruz? Tap to close. Burak beni izliyormuş. Oo, oo. Ortalama bir ravioli. Bunu yersem Pink Guy will hold off and hold off on attacking me for a bit of time. Ravioli yiyince Pink Guy saldırmıyormuş belli bir süreliğine. Acıkırsan I cannot eat it. It makes me fart. <laughs> Osurmama sebep oluyor. Kaçış yok. Ha, ha. Evet. Burayı nasıl açacağız peki? Şu notta bir şey yazıyor mu? Reminder, figure out what to do with this key. Key nerede ki? Ha, şurada key var bak. Şansa bulduk ama ananı. Oğlum çok güzelmiş grafikleri oyunun. Şifreyi dur. Sektör sıfır altı. Aa, silme, reset. Figure out what to do with this key. Burada bir rakam makam yazıyor mu? Yok. Nasıl yapacağız? <laughs> Bir dakika ya, şifre ne olabilir ki? Ya da kapı zaten açık mı? Bir de bana anahtar verdi. Anahtarla bir yere açabilir miyim acaba? Ee, altmış dokuz <laughs> Secret Tunnel No altmış dokuz altmış dokuz. Senin koyacağın şifreye koyayım ya. Yazayım şifreyi, buraya yazayım. Enter.
Başımıza ne gelecek acaba? Bir anahtar da bu. Şurada bir lever var. Kapıyı mı açıyor acaba? Abi ilerlemeyi korkuyorum ki her an bir şey gelebilir diye. Ravioli'yi nasıl yiyeceğim ben? Ha. Nasıl switch? Mouse tekerleğiyle switch. Tamam. Eat ne? Sol click. Pink guy saldırırsa şey yapacağız. E, ravioli yiyeceğiz. E, locker'larda bir şey var mı? Yok. Senle bir etkileşime geçilmiyor. Senle... Kapat kapat. Ya da açayım mı ya? Bir, bir ses geldi de içeriden. Şuraya oynanmıyor bu. Bununla. Bununla bir şey olmuyor. Biz bunu geri açak ya. Sektör altmış dokuz. <gasps> Bir şifre daha bulmam gerekiyor. Şurada şifreli bir keypad var çünkü. Pink Guy kardeşimiz orada. Ravioli'yi yesem mi şimdiden? Yedim. Hadi gel lan. Aa, gitmiş. Yiyince gitti.
Hello?
Ne? Hello? Belli bir süre saldırmaz diyordu. Yersen ravioli'yi. Diary updated. Doğru, kapı çalışmıyor. Ee, gücü tekrar şey yapmalıyım. Belki e, bu odada bana yardımcı olacak bir şey vardır. Allah. Galiba ben içeride az önce bunun kapısını açtım. Keep the music on. Galiba şey yapacağım abi. Radyoyu açık tutacağım anladığım kadarıyla. Oldu mu şimdi? Keypad lazım. Ya keycard lazım orayı açmak için. Bura açılmıyor. Burada açılmıyor. Galiba şurayı açabileceğim artık. Allah Allah, olmadı. Kaldık burada, görüyor musun? Burayı açmam mı gerekiyordu? Ona da bakmadık bak, görüyor musun? Keep the music on. Okey, tamam, tuttum. Görmediğim başka bir şey var sanırım. Hmm.
Mesela burayı açmak, kapamak. Aa, şunu çalıştırıyor sanırım. Yok, ona hiç etki etmiyor. Ama açık hali bu zaten galiba, değil mi? Müzik gerginliği veriyor arkadan. Acaba ravioli'yi erken mi yedim? I am tıkandı. I am tıkandı şu an. Arıyorum ne yapacağımı. Aa, söndürme! Hayır, mumu niye söndürdün? Mu Niye söndürdüm? sıfır altı altmış dokuz. Propan tankı mı? Korkacağım şimdi. Artist artist şarkı söylüyorum ya. Aa, yeşil yandı. Huu, çığlıkların geldiği yer bura. Kafama düşer mi lan bu? Bunlar hep beni, bunlar açılmıyor galiba ya. Hiç aksiyona girilmiyor bunlarla. Oğlum ışığımız da yok lan. Şuraya gittiğimde arkamdan kapı kapanacak kesin. Authorized per yetkili personel girebilir sadece. Kırmızı ışık. Grafik. Aha, varmış vallahi wobble yapıyor. Şuradan otumsu bir şey var. Işık istiyorum ya. Çok karanlık. Bize bir fener mi? Oha, el izi var lan. Ne bu? Glow stick bulduk. Elevator key. Bir şey diyeceğim. Geri döneceğim. Orada bir key card'la açılan yer vardı ya. Bu kadar mı? Zıplama varmış. O aşağıda gidebiliriz. Yukarı. Aşağısı kanlı mıydı sadece? Yukarı gidemiyoruz. Niye geldim buraya bilmiyorum bu arada. Aa!
Birazcık fazla gerici bir oyun ya. O en baştan başlatma beni. Ama neyse, bu sefer hızlı yaparız her şeyi. Tamam, daireyi gördük. Burak Bek izliyormuş en son. Tamam, take. altmış dokuz altmış dokuz mu yine? Evet. Şurada enaktar vardı. Al. Tamam. altmış dokuz altmış dokuz. Açıl. Şu propan tankını açmıştık en son. Aç. Taba basıyorum. Ha. Bunu yiyince gidecek bu, değil mi? Aynen. Yiyince defoldu gitti.
Hello? Hey boss?
Hello, hey boss. Bu sefer asansörden devam etmeyeceğim ya. Buralarda bir şey yoktu. Korkuyorum. Burada bir cızıt etmişti bizi az önce. Soldaki kapı açılmıyor. Burada key card bulacağız. Bir de glow stick bul- bulacağız.
Boss, I have a cancer.
<laughs> Niye mumu kapı üflüyorum ki ya? <laughs> İğrenç bir oyun. <laughs> İğrenç, İğrenç bir oyun. <laughs> Ah. Gümüdü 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 gümüdü. Ama yanlış yazdım. Gümüdü boss. <laughs> İğrençsin pink guy.
Hello, boss? Can I have a pizza, please?
Hello boss, can I have a pizza please? Tamam, kapat. Gitmiş.
Hello? Hey, boss?
Çığlık atacak şimdi. Raviolimiz olmadığı için o key card'ı bulduğumuz yerden geçemiyoruz yani. Anladık onu. Gümüdü gümüdü. Dönerken bir atak yapacak, onu unutmayalım. Değişik oyun lan, hoşuma gitti.
Tam şurada bekliyor bak.
Mouse, I have a cancer.
Ben de orayı keşfedeceğim diye sevinmiştim bu arada ya. Atak gelebilir, dikkat edin. Şurada belirdi bu arada. Ya bir auto save ol save alamıyorsun zaten ya. <laughs> Eski Atari oyunları gibi öldüğün yerden öldüğün zaman yeniden başlıyorsun. Access açıl bakayım. Şimdi yukarı çıkma ihtimalim var mı bu asansörle? Yok. Şurada merdiven çat pataküte olmuş. Buranın kapısı zaten kapanmıyor. Aşağıda kırmızı bir şey gördüm bu arada ya. Yukarı çıkmayı bir deneyeyim. Yok, çıkılmıyor, tamam. Aşağı inecek o zaman. Oğlum bugün bir de Maid of Sker, Sker oynayacağız. Düşmem herhalde bir daha ya. Şuradan şöyle giderim. Ya nasıl atlayacağım buradan? Korkuyorum. Oh.
Can I have a pizza, please?
Self-contained short-term light it consists of trans when combined make light through enerji. Yaklaşıyor diye kesin öldük dedim ya. Eğilme falan da yok. Glow stick kullanayım mı Meteciğim? Kullanayım. Ne kısa süreli şey oluyor dedi ya. Mesela buralarda bir şey var mı? Buranın üstüne mi çık demek istiyor? Ok koymuş oraya. Abi şu bom, bagagum, bagagum, bagagum diye arkadan sürekli o ritmik şey var ya, puls var ya. Yaklaşıyoruz bu arada. Eğilme var mı? Ama altından geçmiyor herhalde. Bir şey yaklaşıyor ha gençler. Buradan gidemeyeceğiz. Galiba soldan devam edeceğiz. Mum koymuş zaten. Boşuna koymaz mumu.
Birden jump scare geliyor gibi hissediyorum. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aha. Alamıyorum. Alamıyorum. E burası da çıkmaz sokak oldu. Elimizdekileri bırakabiliyor muyuz? Ha.
Can I have a pizza, please?
Hala can I have a pizza please? Nerede tabanca şey? Yok ama. Yok. Allah kahretmesin. Can I? O ne? Aa! Uf. Çıkmıyorum buradan. Can I have a pizza please? otuz B üç. Ama buradan <laughs> çıkamazsam çok hüzünlü bir hikaye olur bu. Dıdı! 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 Neyse bir şey öldürmedi bizi şimdiye kadar. Bir ses. Silahı eline alma tuşu. Pistol P. C T R L. Shift. Space. Sağ klik. Mouse tekerleği. Sol klik. B. V, C. X. N. Night Vision falan bir sürü şey var oyunda. Bu arada şurada mer- merdiven var, aşağı iniyor gibi. Hmm, merdivene erişemiyorum ama şu kapaktan dolayı. Abi alınmıyor ki. Neyle alınıyor acaba silah? Bilmiyorum ki. Burada ipucuna ihtiyacım var şu an Meta'cığım. Ne yapacağıma dair. Kilit oldum şu an. Aa, açılmış mı bura diyecektim, açılmamış, tamam. Ee, glow stick bitmek üzere bu arada.
Silah belki otomatik çıkıyordur Mete. Takıldım. Düşme. Aa, aa düşme. Fuck this shit. Aa, çok yaralandım. Boşuna düştük ya. Ama düzeldi canım, iyi tamam. Kontroller var mı oyunda? <laughs> Kontrol ayarları bunlar. Settings, video credits. Dönüyorum dönüyorum keycard'ın oraya. Bu arada glow stick bitecek az sonra. Azıcık şey kaldı. Ayaklarım gözükmüyor. Galiba biraz sakatlandım ha. Glow stick bitti. Nasıl atacağım? G'ye bastım. G'ye basınca bırakıyor. Silah yok. Ya silah almadım mı acaba hiç? F, Flashlight, E, Q, eğilme. Tab, Caps Lock, Shift, C T R L, R T, Pistol Attack, N, Ş, L, K. Her şeye bastım şu an hiçbir şekilde. <gasps> Aa, gitmiş dallama. Bu arada çok karanlık değil mi ya? Merdiven Ananı avradını. Silah kendi çıktı da. <laughs> Bir daha deneyeceğim. Yok, son denemem. Ah. Hadi çabuk ol, çabuk al. Tamam, bu sefer ne yapacağımızı biliyoruz çok iyi. altmış dokuz altmış dokuz altmış dokuz altmış dokuz altmış. Enaktar kapı. Bak şimdi her şeyi çok hızlı yapacağım. Call. Can I have a pizza? Ravioli ye. Bye bye Pinkman. Propan gazını aç. Hey boss. Müziği açmayacağım bu sefer. Müzik şanssızlık getiriyor. Hey boss. Can I have a pizza please? Tamam. Elektriği verdik. Uhuhu. Ah!
Müziği açık tutmam gerekiyormuş. Anladınız mı? Müzik... <laughs> Kimdi o müziği açma diyen bana bir önceki randa? Hep onun yüzünden. Onu üzmeyeyim diye açmadım. Biri dedi ki şey oldum dedi. Tilt oldum, müziği açma artık dedi. Yoksa müzik güzeldi, ben kafa sallıyordum. Demek ki müzik gerekliymiş abi.
Hello, boss?
Aa, ravioli yemeden olmaz.
Hello?
Tamam.
Hey, boss?
Ee, Pink Guy'ı sürekli tetikleyen bir şeyler var. Adam kapının ağzında bekliyor. Müzikten kaçtı gitti. Hadi bakayım. <laughs> Müzik kovuyormuş işte. Çığlık ata ata gidiyor. Şimdi burada dö- dönerken bize bir jump scare yapacak.
Boss, I have a cancer.
Glow stick'i açmayacağım bu sefer giderken. Direkt tabancayı şey yapacağım. Anne! Ya biliyordum şeyi, yine de korktum abi ya. Bilmeme rağmen korktum ya. Açıl susam açıl. Give me the, give me the, give me the, give me the boss. Hey boss, can I have pizza? Bir dakika, burada ne oluyordu lan? Burayı unuttum ben. Ay burada gelecek karşıdan değil mi?
Can, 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 can I have a pizza, please?
Pizza please! Burada hiçbir alt yok. Kenardan şeye gideceğiz. Silahı almaya gideceğiz. Çok bir şey olacakmış gibi geliyor ya.
Can I have a pizza, please?
Can I have a pizza please? Added to equipment. Equipment eklendi diyor. Bir equipment eklendiğini görünce
Pizza, pizza.
bir daha doldur şarjörü. Bire basınca çıktı abi. Rakamlara basmadım başından beri ya. Ya buradan niye çıkamıyorum ben? Bak. Yes. <laughs> Pistolü tutan elim yok bu arada. Onu fark ediyor musunuz? Dedi de abi chatimi gördüm ya Yusufçum. Şimdi geri dönelim. Hop. Hadi gel lan şerefini tüttürdüğüm gel. Az önce sıktım ama silah elime geldi ve sıktım. Ama demek ki çok sıkmam gerekiyor.
Buralarda bir atak yemiş miydik? Böyle insanın eline silah geldi mi şey oluyor. Cesareti yerine geliyor. Ay! Galiba aşağı ineceğim. Bir sonraki tuzağın ne? Şerefine at tükürttür tüt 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 tüt. Şurada kapı var. Bu katta hiçbir halt yok. Şu katta kapı var. Tamam. Yok değil mi? Sonra tekrar inip çıkmak zorunda kalmayayım. Şarjörümüzü geri doldurduk. Okeyiz. Yalnız sola doğru gidersen sevineceğim ya. Atla buradan artık. Canımı indirdim mi benim o? Yok, yüzde yüz candayız. Güzel. <laughs> Grafik olarak muhteşem bir oyunmuş bu arada. Sevgi ve... Kaçtığımı söyle lütfen. <laughs> Pink Guy'ın da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana eşlik eden sevgili chatime de ayrıca teşekkür ediyorum. Tilt oldular, korktular, mutlu oldular benimle beraber. Seviliyorsun sen de YouTube. Kendine çok iyi bak. Güzel bitirdik. Lan bir o şeymiş ya. O sonda silah çekmeyi bulsaymışız. İşte ee, böyle bağımsız yapım oyunların bu tarz e, oyuncu deneyimine dair eksiklikleri oluyor. Aslında benim çok oynadığım için bunları önceden tahmin ediyor olmam lazım bazen ama bazen ölmüyor. Öpüldünüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.